Merhaba.
Merhaba.
Ne zaman öğrendin?
Dün gece. İnanamıyorum Defne. Yıllarca saklamışlar. Böyle bir şey nasıl olur? Babamı görmeliydin. Delirdi. Ablama veryansın etti. O da babamla Şevket amcayı suçladı.
Haklı. Hatırlasana neler yaşadık. Felaket üstüne felaket.
İşte o sıralarda ablam hamileymiş. Necdet abiye ne diyorsun?
Biz de kendimizi arkadaş zannediyorduk diyorum.
Onun yaptığı arkadaşlıkla açıklanamaz. Bence ablama umutsuzca aşıktı.
Yapma ya.
Hala da öyle.
Selam. Merhaba. Malum konu değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Ben derse geç kalmayayım. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Ay. Hoşça kalın.
İyisin değil mi sen?
Hı hı. İnsanın sevdiğinden ayrılmak zorunda kalması ne kadar kötü bir şey değil mi?
Hem de öyle bir ayrılık ki bebeğini bile söyleyemiyorsun.
Biz onlar gibi olmayalım Deniz.
Defne. Ben bir kere bu eli tuttum. Bir daha bırakmam, tamam mı? Şu yüzüme baksana, bende öyle kolay kolay pes edecek göz var mı? Yıkarım dünyayı. Hiç kimse seni benden alamaz, tamam mı? Sen bile.
Ben istersem öyle bir şey yapamazsın.
Defne. Öldürürüm seni. Vallahi billahi öldürürüm.
Zorba.
Evet öyleyim, zorbayım. Ona göre yani.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.